Sonsuz yollar, özgür rüzgarlar, iki teker, iki gezgin yol yollarda. Birlikte keşfediyoruz güzellikleri dünyanın. Sonsuz macerada kayboluyoruz. Haydi gel, gel yanıma. Bu huzurlu yolda beraber olalım.
Evet. Yolda gidiyoruz, portakal ağaçları. Portakal ağaçları. Hep yerlere dökülmüş. Kimse yemiyor. Portakal. Burada bakın insanlar yerlere bile tökülüyor. Toplamamışlar çünkü tam olgunlaşmamış. Daha mevsimi var. Tam olgunlaşmamış. Açık. Portakal. Abi Ege'nin güzelliği bu. Olgunlaşanlar dökülmüş.
Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Herkese merhabalar.
Bayram.
Neredeyiz bugün?
İtuzu.
İtuzu plajındayız. Yani İtuzu aslında burası seyir terası diye geçiyor. Ee, buraya gelmek asfalt yol çok zor.
Çok zor.
Asfalt yok ve inanılmaz zor. Biz buraya çok zor geldik.
Taşların içini yara yara.
Ee, burası kamp alanı. Sadece bu noktada herkes fotoğraf çekiliyor. Burası bir kamp alanı. Manzarası var. Buraya çadırını atıyorlar. Şu ar- arka tarafta ateş yakılıyor. Ateş yeri zaten hazır burada. Şurada da ateş yeri var. Sanırım bütün kampçılar burada kamp yapıyor. İzsu dedikleri yer burası. Gördüğünüz gibi.
Sağ tarafta dalyan gemileri, sol tarafta deniz. Ee, İtuzu'nun sahilinde birleşen tatlı suyla denizin suyu birleşiyor.
Evet, doğru. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Devam ediyoruz. Daha yeni başladık gezmelere. Daha yolumuz çok. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. İtizu e, terası gitmenin yolları bu şekilde. İnanılmaz taş, inanılmaz dönemeç, inanılmaz kötü bir yolu var. Buradan bu şekilde çıkıyorsunuz. Hemencik bu ağaçların arkasında İtizu teras. Bak şurada, şurada peri pozisyon. Bu şekilde yokuş aşağı tırtıklı yoldan iniyorsunuz.
Merhaba herkese. Bugün Dalyan'dan size güzel manzaralar yakalamak için uğraşıyorum. Bugün Dalyan gemi turusundayız. Ee, gemi turu <laughs> acayip eğlenceli, görünmeyen yerleri gösteriyor. E, fiyatlar ise şu anki özel bir tekne iki yüz elli T L. E, sizi Kumburnu'na kadar götürüyor. Kral Mezarlığı'nı oradan geçiyorsunuz. Ee, umarım beğenip bize destek olursunuz. Peugeot Pulsion nerede görmek isterseniz yorumlarda bekliyorum. Manzarayla baş başa bırakıyorum. Kolay gelsin.
Eskiden vardı şimdi.
Şimdi biz daha dönüyoruz. Geriye.
Dalaman'dan, Dalaman'dan sonra gemiden indikten sonra sizi e, yeme içme belediye ait ufak, çok ufak bir tesis karşılıyor. Tesisten sonra plaj hemen karşınıza çıkıyor. Bugün gördüğünüz gibi sakin bir deniz yok, dalgalı. Kumu güzel, temiz. Ama asıl göstermek istediğim size denizle tatlı suyun bulaşma yeri. Onu size göstermek istiyorum. Bir tarafta sazlık suyu, bir tarafta deniz suyu. Şöyle. Denizle Sazlı Göl'ün birleştiği nokta. Denizi çok güzel. Burada bu şekilde birleşme anı. Yabancı turist de bayağı çok var ha. Bu tarafta sazlık. Ama deniz de o kadar temiz ki ya. Şunun güzelliğine, şunun berraklığına. Böyle dönüyoruz. Bu tarafta ise geldiğimiz kayık mı diyeyim, gemi mi diyeyim, küçük şeyler bu tarafta. Diğer taraf ise deniz. Bu taraf geldiğimiz nokta, gemilerin olduğu yer. Görüşmek üzere.
Çay on T L. Dalyan'ın çarşısındayız. Tam meydanında, Atatürk'ün olduğu yerde. Böyle alışveriş yapabileceğiniz restoranlar, kıyafetler. otuz beş liraymış. Burası da otuz beş lira. Böyle. Süs eşyalarına varana kadar var. Bu tarafta restoranlar, yeme içme bölümü. Bu tarafta. Dolap süsleri ne kadar usta?
otuzdan başlıyor. otuza da var. otuz beşe var. kırka var.
En ucuz hangisi var? Burası mı?
otuz T L.
Burası mı komple?
Evet. Ahşap olan.
Ha, sadece ahşap olanlar. Kolay gelsin.